Arkadaşlar bugün parkur oynuyoruz ve arkadaşlar parkur bakalım nasıl olacak arkadaşlar. dört kişiden hangimiz parkur kazanacak arkadaşlar, hangimiz parkuru bitirecek, ilk bitirecek arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim.
Ben daha gi- lan.
Geldim. Evet. Emin gümbür gümbür başladı.
Oğlum acele kanka. Ben bir ezberlediğim için
Oğlum ben oyuna bile girmedim. Şşş.
Geldim.
Kutay sen hareket hareketsiz olduğun için seni şeye bile baş şey yaptık direkt neydi o? Sen direkt şey fotoğraf yapmış gibi oldun. Beni ne bekliyorsun?
harbi
Ah bir dakika düştüm.
ben de düştüm.
Her yerden bir yol bu arada var yani. Düşsem bile devam edebiliyorsun.
Ya ben niye girmiyorum?
Ben git. Ay ya zıplayamadım ya.
Oğlum ben hala giremedim.
Ya Kuti bekle.
Ben aşağıya geldim. Bura nere?
Ben buradan zıplayamıyorum.
Aga yanda orada bir şey var bak, oraya atlayacaksın aşağında solunda. Heh.
Ha buradan mı?
Bura nere?
Evet, buradan nereye?
Ha, bura nere?
Nereden çıkacağım?
Oğlum ben oyuna girmedim.
Kuti sesin yarrak kanka, kusura bakma da.
Ha.
Aha Elitra geldi.
Ne alaka lan?
Ben zemine bir yerlere doğru gittim de ooo bura çok iyi gidiyor. Hayır. Hayır ya. Öldüm. Ah be, ızgara oldum.
Oradan aşağı mı atlayacağız? Böyle bir yer var. Su.
Her yer bir yere bağlanıyor bu arada. Çok karışık.
Evet, ben farklı yollardan sekiz sekiz kere gittim.
Ee buradan sonrası buraya mı?
Şuraya gidiyoruz.
Ben gidiyorum şu anda, bilmiyorum, mor yatak.
Nereden geçiyor?
Buraya ondan sonra e, şu karşıya.
Ben üste çıkıyorum şu an.
Yes.
Ben checkpoint aldım.
Ben de aldım şu an. Tamam.
Dur ben alamadım ya.
Neredesin? Abi oradan zıpla, evet oradan zıpla, ondan sonra slime'a zıpla, karşıya zıpla oradan.
Slide zıplatmıyor.
Orada space basma.
Bak
Slime, slime atlarken.
Ya,
Ama ben burada kaldım.
Aa, burada gizli bir tane parkur var. Arkadaşlar gizli parkurları yaparak coin kazanıyoruz bu arada.
Evet onu biliyorum da <laughs> işte o bizde yok.
Oğlum ben neredeyim ya? Ben nasıl şuraya gideceğim?
Kutay devam et. Öylesine devam et yani. Yollar çok karışık.
Öyle devam. Şimdi W'ye bak.
Oğlum ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Aa, öldüm.
Ben o kadar ben o kadar saptım ki yoldan.
Ya ben yine düştüm. Hayır bir de checkpoint aldım aşağıya. Hayır. <laughs> En baştan başlayacağım. Bu ciddi olamaz bu arada.
Ben şu an çok ileri gittim.
Bir şeyler var mı? Komutlar yok ki. E ben en baştan başlıyorum.
O pin yok mu?
Yok. Ben en baştan başlıyorum birden.
Ha, bunu sikeyim. Pardon.
Bize O P ver kill çekelim.
Pardon.
Ama ben spawn point çektim ki oraya.
Aga bekleyin, O P.
O P ver bize kill çekelim.
O P veriyorum hemen.
Ben kill çekmeyeceğim. Ben bayağı gittim.
İki dakika size beklettim.
Checkpoint, ikinci checkpoint'i de al. Üçüncü mü?
Checkpoint'e şey olmak için de.
Ben beşinci checkpoint'i aldım. Mustafa bizim o su, su, sulu mekan var ya, ben oraya gittim şu an.
Sulu mekan hangisi bize? Emin sen hala şey vermedin.
İşte.
Ee,
Ben büyüyünce Yusuf T olacağım.
O P vereceğim, bekleyin. Hemen.
ben Elytralı yere gidiyorum.
Oyuncular, ben kendime verdim. Hemen.
Elytralı yere gidiyorum ben.
Elita'nın yer neresi ya?
Bir tane lav yeri var da oraya gitmedim neyse. Başka yere gidiyorum. Ha bir dakika, bura nere? Bura he, şuraya gidiyor tamam.
Havada gravel var amına koyayım.
Aha ikinci checkpoint'e geldim ben. Kendi yerime geldim.
Ben o ben de geldim.
Oğlum siz nereden gidiyorsunuz la?
Değişik yerler var. Çok değişik yerler var böyle gizli yerler. Oralardan direkt gidebiliyorsun.
Ben tam neredeyim?
Ben ray şey buldum. Ray sistemi gibi bir şey buldum.
Oğlum ben neredeyim la?
Ray o Emin sen bayağı ilerlemişsin.
Oğlum O P verecek mi bize?
Dördüncü checkpoint'e mi?
Vereceğim ya.
Dördüncü checkpoint'e miyim neyim ya? Ben ben
Ben sekizinci checkpoint'im.
Lan burada, burası ne?
Emin sen uçtun gidiyorsun, aldın gidiyorsun.
Emre, Emre abi bir dursana.
Lan ben bir yere gidiyorum. Oha burası ne?
Ben de dördü mü aldım galiba. Bu da beş galiba. Tamam şunu da alayım. Tamam.
Nereden checkpoint alacağım ben?
Ben
Ee, şuraya.
Emre abi bir dursana ya.
çok ileri gittim.
Biz de gelelim.
Tamam, ben biraz bekliyorum. Kendime O P veriyorum.
Bize
Bir dakika bura nereye ya? Dolambaç.
O P geldi mi?
geldi. Ben şu slime zıplatma yerlerini yapamıyorum bir tek.
Ben orayı yapabiliyorum tekte. Çok kolay o.
Ben her yere yapıyorum şu an.
Ben şu an burayı anlamadım.
Oh. Bir dakika.
Oley. Oha, ben çok üste çıktım kanka.
Ben çatılara gidiyorum. Sen, sen çatıdan geçtin mi Emin?
Emre abi
Çatıdan. Çatı var böyle.
Ben çatıdan on sene önce geçtim.
on sene mi? O ne? Emin yeniyor mu? Ben bayağı gidiyorum şu an. Gümbür gümbür.
Ben bir spawn point daha aldım.
Hop. Hop.
Ben dörtte miyim neyim?
Hop. Hop.
ben altıda falan.
Hop. Hop.
Buradan gideceğim. Ben saymıyorum şu an.
Hop. Ben on ikincide filayım galiba.
Ben şu an saymıyorum. Bayağı gidiyorum yani öylesine.
Emre abi bir relax.
Bu ne, tozlaşmış kar var burada. Ben bir yere girdim.
Emre abi arkandayım, geliyorum geliyorum.
Buran nere?
O tozla, tozlaşmış kar yerindeyim. E geçilmiyor buradan.
Ben vagondayım. Ben vagondayım.
Ben vagonu on sene önce geçtim. Ben kar yerindeyim şu anda.
Emin ne on sene öncesi ya söylemişti. <laughs>
Ben bayağı gittim böyle.
Söyleyerek sen kaç dakika oldu ki? Fazla mı? Kum yerine geldim ben.
İlerledim.
Kum yeri var bir tane. Ben kum taşı mekanındayım. Aynen kum köyü.
Ben de oradayım. Ben hatta üste çıktım şey. Ben bir tane daha check, checkpoint aldım da.
Burada karlar var.
Ben bulta hemen kar ben. Ah, öldüm öldüm öldüm. Hayır. Ben aşağı atlıyorum. Checkpoint'im vardı.
Ha tamam. O kara gitmiyormuşuz. Kara gitmiyormuşuz. Gitmeyin sakın kara. Kar troll.
Oğlum siz neredesiniz ya?
Ben gittim Şu an ben di-, e, dikiş şey yeni gelen bir on yedide taşlar var ya, ben o mekandayım.
Oğlum ben neredeyim?
Evet yine taş mı geldi?
Siz neredesiniz ya?
<laughs> Ben şeye gittim.
Ben slime'dan zıpladım.
Aa burada sen zıplıyormuşuz. Bir dakika. Buradan böyle gidiyorsun.
Hayır. Heh.
Burada kar mekanla gitmeyeceğiz herhalde biz. Kara mı gideceğiz?
Kara gideceğiz. Havada karlar var.
Emin nasıl gideceğiz biz oraya?
Kanka şu an havada
Batıyorsun.
Ben o karları
mor mor şeyler var. Aa, blok mu düşüyor kendi dediğinden?
Batıyorsun bildim bu arada karda.
Yine checkpoint aldım.
Emin kar yüzde yüz troll. Gene gidilmiyor.
Ben geçtim az önce oradan, yemin ederim.
Emin kardan nasıl geçiyorsun? Kar batıyor.
Hava... Vah. <laughs> Oradan değil oğlum. Ev gibi bir yerden değil kanka. Yanda havada böyle kar toz şeyi var.
Abi bir dakika yanlış yere checkpoint çektim.
Kar halısı gibi bir şey var ya kanka.
Hmm, şuradan gitsem şöyle, şuraya gitsem.
Ben şu an ilerliyorum kanka.
Bura nere? Nereye geliyor? Bir dakika.
Ben bu bir on yedide gelen dikiş, dikiş taşlar var ya, ben o mekandayım.
Ben hala yapmaya çalışıyorum.
Ben bilmiyorum nerede olduğumu.
Muhtemelen şurası. Buldum.
Ananı çok zor bir tane slime atlayışı var. Bunu yapmanız imkansız. Dur yeniden deneyeceğim. Bir tek yaptım.
Sonunda buldum ya. Buldum buldum. Buldum tamam.
ben karlı evler gibi
Gidiyorum ben.
Oğlum siz neredesiniz ya?
bir yerdeyim. Buz mekanındayım.
Ben bayağı oyalandıydım ya.
Aga ben çok üstteyim.
Bayağı oyalandım ben.
Ya bak bu tozlaşmış karlar yüzünden düşüyorum.
Oğlum neden yaratıcılık geçiyorsunuz?
Hayır ben eski yerime geliyorum ya.
Bir yere gitmek için geçebilirsin.
O P'miz var mı? Tamam. Ben de geçeceğim şuraya hemen şöyle. Tamam geçtim.
Oğlum!
Sana macera moduna gidiyor.
Ben bir tane
Böyle karların üstündeyim. Bak burada şey var da.
Coin found diyor. Coin buldum ben.
Hmm. Buradan nereye gideceğim? Şuraya gideceğim zaten.
coin'den ne alıyorsun?
Bilmiyorum ki hiç.
Şurada bir gizli mekan var. Kesin burada koyun vardı. Yok.
İnan bilmiyorum ben aga. Oğlum ben slime atlayışının özürlüsüyüm ha.
Hayır.
Evler var bir tanesi. O evlere geldiniz mi? Böyle renkli renkli. Disco evler.
Senin üstündeyim Mehmet abi.
Kapıyı falan açmışsınız.
Senin üstündeyim.
Oğlum neredesiniz siz ya?
Bakıyorum. Bir tane daha checkpoint çektim.
Oğlum ben çok gerideyim ya. Bir T P atsam.
Oha kanka. O hemen üstte teleport ol istersen.
Siz bambuları geçtiniz mi?
Kanka ben
Oğlum bambu bambu diyorsunuz la, o ne?
çiçekli şeyler var ya, yapraklar, o mekandayım.
O ne Emine? Bir dakika, ben yine aynı yere geldim. Ne oluyor, bir şeyler oluyor mu?
Oo yaptım sonunda ya.
Ha bir dakika, burada çit kapısı var. Ya buradan bir yere gittim. Çok karışık map bu arada. Aşırı karışık. Benim uçtu.
Kanka ben dümdüz gidiyorum. Her çıkabiliyorum. Bir şey de olmuyor yani.
Hmm, buradan nereye? Şuraya gideceğiz. Tamam, buraya kes.
Oğlum ne diyorsunuz siz ya? Ben valla abi ben bilmiyorum.
Ben yine raylı bir şey var.
Buradan nereye gidiyor?
Oradayım şu anda.
Ben buradan nereye gideceğim acaba?
Kredi.
Aa, abi abi vallahi ben bu dünyadan değilim abi.
Ee, buradan nereye gidelim?
Hayır, evet, hayır, evet, evet.
Hayır. Biraz ölmüş olabilirim.
Biraz.
Ben bayağı yukarı çıktım ama neredesiniz bilmiyorum. Emir abiyi de göremiyorum.
Ben aşırı yukarı çık.
Ben niye habire düşüp duruyorum ya? Bir dakika, buradan bir yere gidiyor. Şuradan bir yere gidiyor. Ha, burası varmış. Hayır. Ben yine düştüm. Gerçekten. Yer buldum ama. Yer buldum, ona eminim.
Ben şu dikili taşlarının oradayım.
Ben orayı çok geç, çoktan geçtim.
Oğlum dikit taşı atışı diyorsunuz ya, orası nere?
Ya Mika biz başladık, biz bayağı gittik.
Dayı ora nere?
Kutay sen bayağı geridesin. Aşırı geridesin.
Şeye biz on on kat falan fark attık galiba.
Dayı ne diyorsun? Net.
Allah.
Hayır, ben yine başa geldim. Ben burada kaldım bu arada. Harbi kaldım. Gidemiyorum.
Kanka ben bitirdim.
Nereye bitirdim? Ney? Ney? Nasıl?
Evet, ben bitirdim valla.
Nasıl ya?
Çok aşırı yakınım sana Emir abi.
Ee, bu nereden bitiyor?
Ver Spectator'ı geç.
Ben bitiremedim hala.
Rank B. A olamadım ya.
Ben bitiremedim hala.
Ne ofisi ya kanka, oradan çık, arkan arkan arkan.
Mustafa'nın ismini görüyorum sonunda.
Evet oradan git. Evet.
Buradan nereye gideceğiz Emin? Sen buraya geçtin mi?
Ben bitirdiğime göre geçtim kanka, bakayım.
Yani Bumble'lı mekan var ya. Bura beni uyuz etti.
Kanka orada bir tane kapı bir yer gibi bir yer var ya, oradan geçeceksin.
Evet, orayı buldum. Orayı buldum. Ondan sonra nereye gidiyoruz?
E geç oradan.
Bak şurada bir yer var.
Geç oradan. Onun fırınlar var.
Şurada değil mi?
Bunun sağında bir tane şey var. Orada kitaplıklar var. Oradan ilerle ilerle ilerle.
Kitaplıklar mı? Kitaplıklar.
Evet sonra sağında demir kapı var. Oraya gir.
Evet, iki tane aynı yere dönüyorum geri.
E, hayır karşıya geldim bak.
Ben neredeyim lan?
Bura aynı yer değil mi Emin? Aynı yer Emin burası. Bak.
Arkana bak.
Emin buraydı zaten. Ben buradan geldim oraya.
Gel gel. Gel bir. Gel Mustafa, arkandayım.
Ben gidiyorum bayağı ama.
Oğlum ben neredeyim ya?
Ben de bilmiyorum. Gidiyorum da nereden şey nereye gittiğini bilmiyorum yani.
Ee, Emin sen geri dönüyorsun bu arada.
Yatıp tıklayınca da
Ben bir kere daha bitiriyorum amına.
<chuckles>
sen biliyorsun çünkü oğlum.
Ama biz böyle yapmayacaktık bak. En baştan başlayacaktık hep beraber böyle. Hep beraber gidecektik.
Ben Mustafa Pro'ya geçtim galiba.
E, pardon yanlış oldu. Sana yaklaştı bak, Mustafa Pro'yu geçmişsin harbi. Mustafa gel buradan.
Hayır. Evet neyse ki o oradaydım değil mi bakayım.
Ben olduğum yere gidiyorum.
Ben giderim buradan gümbür gümbür.
Gel lan gel, nereye?
Ya ben bayağı çıktım.
Emin bura ne, başım döndü.
Benim gittiğim yer burası.
Bir bitmedi ya.
Havada kalmış.
Ben kar bulutları sanıyorum.
Emin abi bir bak. Hah. Emin abi bir bak ya. Ben nerede?
Oo, tek attım sonunda. Nereden gidiyoruz lan?
Emin yine mafi. Yine gitti Emin. <laughs> Emin atlar gidiyordu. Burada bir adam.
Ben kitap var burada, kitaplar var.
Hamza. Ama Mustafa Pro da.
Ee, e,
Oğlum ben geldiğim yere geri gelmişim. Nasıl oluyor bu ya? Geçtiğim yerleri.
merhaba Kutay. Görüşürüz Kutay.
Hoş geldin. Oğlum sen buradan nasıl atlıyorsun?
Kolay.
Ben niye atlayamıyorum?
Kolay.
Sen beni net yendin.
Aha. Aha. Ben bunu çok seviyorum bu arada. En sevdiğim şey. Tamam geçtim.
Geçtim sonunda. Huhu.
Ben kaptırıyorum derler ama.
Bu ne oğlum? Bir dakika, bu ne? Ne lan? Lan oğlum bu ne?
O şeyi gibi vardı. Bir tane şey vardı ama. Blokları böyle atıyor falan çok zor.
Robottu.
Bir dakika ben burada kaldım. Bir dakika.
Ben bunu bilmiyorum.
Bir dakika. Ben burada kaldım. Ha tamam buradaymış, tamam tamam.
Ay,
Ağlama gerek yok.
abi ben bu dünyadan değilim ki.
Ya dur ben nerelere gittim?
Ben şimdi sizin arkanızda kaldım. Sizi yine geçerim.
Ya
Ölmemiş Emin.
Emin abi sen biliyorsun ama parkuru.
Emin abi bir bak ben neredeyim?
Ben bitiriyorum bu arada.
Bilmiyorum oğlum. W'ye basarak gidiyorum.
Ee, Şuraya galiba.
Az önceki olduğum yere geri geliyorum ben.
Aynen.
Şaka mı bu oyun ya?
Harbiden ya.
Bak buradan böyle mi gideceğim?
Bir dakika.
Böyle gittim. Buradan nasıl gideceğim?
Buraya olmuyor. Bir dakika öldüm.
Ha buradan böyle.
Ben öldüm.
Bir yer vardı, oraya geldin mi sen?
Ben şimdi bitireceğim. Tam en sondayım da.
En son mu?
Oo.
Ha buradan böyle.
Ben mi çok gerideyim acaba?
Buradan şuradan.
Buradan gel gel Nosiya Nosiya.
Aa bura tamam. Monster'ı bitirdim.
Ha buradan böyle anladım.
Ben de anladım burayı. Şu... Aa, ama zıplatmıyor. Slime zıplatmıyor.
Ben de bittim.
Ha, Monster de bitirdi. <laughs> Kutay mı ben mi? Burada kalıyorum Emin bu arada.
Ben birinciyim şu anda.
Ben aldım bu arada Mustafa.
Ben birinciyim.
Emin şurayı sen fark ettin mi? Sen buradan nasıl geçtin? Bir dakika bura değil. Şuradan. Orada bir yer var bak. Şuradan zıplanılmıyor.
Rank C nasıl?
Bak. Buradan zıplıyorsun. İşte gel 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 Musti.
Emin bak burayı biliyorum da. Emin şuradan şuraya değil mi? Zıplanmıyor. Bak şuradan şuraya değil mi?
Oğlum Mustafa
Hayır.
O üstte zıplanmıyor.
Hayır.
bence sen beni yendin.
Şuradan böyle. Bak.
Bak böyle.
Emir abi buraya da gelinebiliyor.
Görmedim görmedim. İzleyemedim bir dakika.
Ben buradan gittim.
İzleyemedim.
Sen beni net alırsın Mustafa sen.
Bak. Mustafa.
Musti bak.
İki,
Oraya değil mi? Oraya zıplıyor işte.
Mustafa iki yerden de gidebiliyorsun. Buraya da gidebiliyorsun. Emir abinin gösterdiği şekilde de gidebiliyorsun. Oradan değil, oradan değil.
Ee,
Gel.
Ya
bir dakika.
Mustafa.
Musti bana bak. Bana güven Musti. Ben hızlıcana.
Oğlum atlayamıyorum ben ya. Elim ağrıdı valla.
Bak Mustafa.
Bak.
Bak.
Mustafa.
Space'e basıyorum. Elim ayağıma dolaştı.
Space'e basma.
Elim ayağıma dolaştı.
Atlayamadım ya.
Kill komutunu ben kopyalıyorum. Şunu kopyala. Tamam.
Şey yap. Şey. Üst yön tuşlar var ya, onun üst şekilde. Heh. Gel Mustafa burada. Gittin ya buradan.
Orayı ben de biliyorum. Ondan sonra oradan gidiyorum.
Buraya da gidebilirsin bu şekilde.
Oradan
Bak.
ha, ama oradan ben zıplayamadım.
Bu şekilde buraya da gidebilirsin.
Nedense yani.
Gel gel Mustafa bak. Oradan
Buradan buraya da gelebilirsin.
Ha tamam geldim ya sonunda.
helal.
Oğlum ya Mustafa sen beni yendin say.
Ama yenmedim ben.
Mustafa Mustafa bitirdi bitirecek.
Oğlum ben bitirdim ki. Ben
Gümbür gümbür gidiyorum.
Oha.
bitiremem ki bunu artık.
Kaç kat var? Dört kata yakın kat var.
Ben bitiririm hemen, bayağı hızlı gidiyorum şu an.
Sonunda atladım lan.
Ben şunları çok seviyorum ya.
Aşırı hızlı gidiyorum.
Ben bir daha yapacağım. İstiyorsan gel yap Emir abi sen de. Ben bunları çok seviyorum.
Evet.
Hep oynamak istiyorum.
Yani buradan ulaşan blokları mı? Mustafa gel, ben sana yol tarifi vereyim.
Mika'ya şeyde
Emin bur Aa, bir dakika. Bir dakika şuraya hop şöyle. No.
Oğlum annem Mustafa'ya yardım edin zaten.
Em şeye kuzu kutuya yardım edin yani.
ben şey yapıyorum şu an, öyle geziyorum ya. İstediğim parkuru. Bak bence ne yapacaktık biz biliyor musunuz? Bence değil.
Hemen yardıma geliyorum.
Bak.
Burada şey var. Burada şey var.
Şöyle.
Buradan gel kutuya, gel kutuya. Bana bak, bana bak. Sadece bana bak.
Yarama yiyeceğim mi?
Buradan böyle gidiyorsun. Ondan sonra şuradan gidiyorsun. Buradan buraya zıplıyorsun. Ondan sonra ee, şuradan şuraya. Abi bir dakika, bu ruh kumları değildik zaten. Bunlar yavaşlatmıyor, doğru.
Çok yakınsın. Mustafa'ya çok yakınsın.
Mustafa.
Az önce Mustafa iki saniye önce buradan geçti.
bir iki.
Info verme.
Aa, bir tane altın top buldum. Bir dakika, buradan nereye gidiliyor? Ha tamam.
Bak Mustafa'ya çok yakınsın. Mustafa'nın ismini görüyorum bak kutuya. Ben kutuyu tutuyorum. Kutu alacak.
Hayır.
Ben de coin buldum lan.
Ben bayağı geriye gittim.
Kutu oradan git.
Hayır. Checkpoint'im gitti. Checkpoint niye çalışmadı?
Kuti bana bak. Kuti buradan sonrasına bana bak. Kuti bana bak. Kuti. Oradan gitme.
Bir dakika.
Orada kutu. Kutuyu yanlış yerden gidiyorsun.
Mustafa aynen.
Buradan.
Ben nasıl checkpoint çalışmadı?
Mustafa git oradan.
Bir dakika.
Geç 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 geç.
Bak zıplayacağım. Buraya zıplayacağım.
Checkpoint'im çalışmadı ya.
Gizli gizli yere geleceksin gel. Gizli yer burası.
Bak.
Şuradan bir kapı vardı.
Aç koyunu. Aynen oradan ko- kapı.
Şu...
Dümdüz.
Ölmemem lazım, çok riskli.
Yapabileceğim inşallah.
Şeyden.
Burada bir yer var.
Tamam.
Aynen. Git.
Buraya girilmiyor.
Orası şey orası şey.
Bir dakika, aynı yer burası.
Buradan şeye gideceğim bak gel gel gel. Bak beni izle. Buradan böyle.
E ben de öyle gittim.
Bak böyle git işte buraya gel.
Helal.
Ben de aynı yere geldim.
Helal kuti.
Bundan sonra nereye gideceğim ki?
Buradan buraya.
Kuti.
Oraya mı?
Kuti.
Böyle.
Kuti. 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 Kuti.
Oraya nereye bir de? Bir dakika, oraya nasıl
Gel gel
Buraya gel buraya buraya
gideceğim ben?
gel gel.
buraya.
Gel, helal. Helal. Buradan zıpla.
Mustafa.
<laughs>
Gel buraya. Buraya gel. Buradan şey. Şu buraya, buraya değil dur. Buraya na- buradan nasıl
Yavaş geç bak. Yavaş geç.
Ben şuraya nasıl geçmiştim ya? Ben buraya bir şekilde geçip şey yapmıştım.
Koş kuti, koş kuti, koş kuti, koş.
Şurada bir yerde bir yer mi var acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur, buradan gideceğim.
Helal, helal.
Elim vallahi ağrıdı ya.
Helal.
Bak buradan şöyle gideceğim. Dur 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 dur.
Yok.
Dur. Gör beni.
Tam doğru yerden gidiyorsun.
Ya
Dur. Heh, gel dur.
Ha tamam, buldum. Tamam buldum buldum, checkpoint al. Tamam gidiyorum.
Hayır, bir de buradan şair ama öyle de gidişi var mı? Gizli yere götürecek direkt.
öyle miydi la?
Evet, evet, evet. Oradaki raya tıkla. Bak tren var, tıkla.
Bir dakika, buradan nereye gidiliyor? Ben burada kaldım.
Hmm, dur bakayım. Buraya buraya.
İlerle, ilerle, ilerle.
Ben de buraya gelmiştim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Gel Musti.
Öyle değil.
Gel Musti.
Burada yukarı suya çıkacakmışız.
Buradan böyle.
Suya çıkacakmışız.
Beni takip et. Beni takip et.
Suya çıkacakmışız.
Bak göster. Aynen oradan yukarı çıkacağız.
Buraya, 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 buraya.
Bir dakika, şurada bir gizli bir şey gördüm.
Buraya, buraya. Tekrar zıpla, çok yakınsın.
Aha gidiyorum ben, hadi ya.
Coin gördüm abi.
Ben birinci olmam lazım.
Boş ver coin'i, kazanman önemli.
Şey.
Kuti gel gel.
Bir
Ben gümbür gümbür gidiyorum şu an. Çok sinirlendim.
Buradan gitmiyor muyuz?
Kutay kazandı. Kutay kazandı. Kutay kazandı.
Çay kazandı.
Bitti. Mustafa Pro.
Ben orada çok oyalandım. Checkpoint'im gitti nedense ya. Checkpoint'im niye gitti benim? Checkpoint çalışmadı.
Aman. Easy.
Kutay buradan gel Kutay.
Nereden lan?
Ay pardon yanlış yer. Neredendi lan?
Şeye ya.
Hala ben bitirmedim bu arada hala.
Mika bak.
Ha aşağıya atla, aşağıya atla, aşağıya atla.
Ben buradan nereye gideceğim?
Ma.
Burada kaldım. Bir dakika.
Bu ana, kim kazanacak?
Buradan nereye gidiliyor?
Kuti.
Buradan nereye gidiliyor?
Kuti. Kanka. Kuti buraya buraya.
Dümdüz git, gel böyle gel.
Aa, bak.
Böyle gel, böyle gel. Böyle gel.
Buradasın.
Ondan sonra buradan böyle gel.
Bir dakika Kuti bana bak.
Böyle gel.
Buradan, buradan, buradan. Kuti'ye koş Kuti. Bizi buraya geç bitiriyor.
<laughs>
Ay
Sayılmaz bu arada, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Kutiydi bu arada.
Evet, çerez merez kerez.
Kutiydi bu arada.
En kısası. Ya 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 ya. Ya.
Gerekiyor bunu biliyor
Ben
Hadi gelin
musun?
Beni
gidiyorum, göçüyorum ben.
kapanışı yapalım.
bana uç.
Herkes sırayla bak. Ben birinciyim buraya.
C'yim.
Sen buraya.
Ben buraya.
D oldum ben.
Ben ortaya bence. Ortaya ben nereye ortaya.
Ama ben kazandım ama ya.
Kutay üçüncü oldum, kazandım derken. <laughs>
Ne yapmamız gerekiyordu? En baştan girip şey yapmamız gerekiyor. En baştan.
Yanıma gel. Kutuya, yanıma gel. Kapanışı yapacağız kutuya.
Ne gerek var?
Evet.
Kutu yanımıza gelsene.
Bekle, şurada bir zorlandığım yer vardı ama.
Gel yanıma geç. Şuraya geç. Şuraya. Kuti tam şuraya geç bak. Baktım yere.
Ya bir şey diyeceğim.
Tam. Ya kutuya.
O Elitra
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. <laughs>
Buraya geç.
Arkadaşlar bir de bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bir de bu kadardı. Görüşürüz. Bitti.